Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir oyunda, yeni bir videoda beraberiz. Fakat bu kez öncekilerden biraz farklı. Çünkü e, daha önceki videolarımda sesimi kullanmıyordum. Sizinle muhabbete giremiyordum. E, çünkü basit oyunlar oynayıp işte onların zaten böyle bir o oyunların bir anlatıma ihtiyacı yoktu. Fakat e, zamanla artık böyle biraz daha o oyunlara göre bir tık yukarıda, iki tık yukarıda diyebileceğimiz oyunlar. Bunlar tabii biraz anlatıma ihtiyaç duyan oyunlar. Ee, zamanla da arkadaşlar oyun seviyemizi biraz daha böyle yukarıya taşıdıktan sonra da artık sadece sesli değil, görüntülü olarak da karşınıza çıkmaya çalışacağım. Tabii bu biraz da ekipman meselesi arkadaşlar. Şu an sadece basit bir işte iPhone telefonla oyunlar oynayıp işte ses kayıt, e, görüntü kaydı yapıp ekran görüntüsü kaydı yapıp sizinle paylaşıyorum. E, diğerlerini yapmak için ciddi ekipmanlar gerekiyor. Hani böyle bir yatırıma gerek var mı? Benim için yok. Çünkü benim için e, YouTube'dan öyle para kazanayım, uçayım, kaçayım modunda değilim. E, yani sizinle beraber vakit geçirmek gerçekten eğlenceli oluyor. Bu da bize yetiyor. Evet, e, yeni bir oyun yükledik arkadaşlar. Oyunumuzun adı D L S iki bin yirmi iki. E, bir futbol oyunu. Zaten siz biliyorsunuzdur bunu. Belki aranızda oynayanlar vardır. Ben yeni indirdim. E, ve birkaç oyun oynadım arkadaşlar. Hani oyunu öğrenmek amacıyla. Şöyle bir baktım. Hoşuma gitti. Güzel. Fena değil. Yani tepkileri oyunun biraz zayıf ama e, tabii bir mobil oyundan bu kadar olur. Hani çok daha iyi bir şey açıkçası beklemiyorum zaten. Ama yine de vakit geçirmek için güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim değerli arkadaşlar. E şöyle bir maç yapalım isterseniz. Videoyu fazla uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Hemen başlayalım. Rakibimiz şu an kariyer modundayız arkadaşlar. Belli bir lig var. O ligin içerisinde e, bilgisayarın rastgele verdiği işte e, rakiple maç yapıyoruz. Sanırım, bilmiyorum yani oyun hakkında çok detaylı bir bilgiye sahip değilim. Zamanla öğreneceğim bunu. Sanırım şu an e, gerçek bir rakibe karşı oynamıyorum. E, bu oyunun bir de gerçek bir rakibe karşı oynanan versiyonu var. Hatta bu oyunun içerisinde o. O ligi seçersen gerçek rakibe göre oynuyorsun. Ben şu an oyunu yeni indirdiğim için öğrenmek maksadıyla bilgisayara karşı oynuyorum arkadaşlar. Tabii oyunu kavradıktan sonra, oynayabilecek duruma getirdikten sonra sizinle beraber gerçek kişilerle maç yapacağız. Hadi lafı daha fazla uzatmadan maça girelim. Şöyle iyi olan kazansın.
So who'll go home with the points here Today. A lot of talk before the match about how these two will line up. Let's see what the managers have gone with. The manager's playing a four five one formation today.
Evet, maçtan önce rakibimize şöyle bir göz gezdirelim. Rakibimiz fena değil, görüyorsunuz.
The away side has gone for this lineup.
Oyuncu ortalaması bizden üst arkadaşlar. Çünkü benim bu oyuncu kadrom oyunun ilk bana e, başlangıçta verdiği kadro.
Off we go then.
Çok fazla bir değişiklik yok.
Let's hope for some goals then today.
Evet, maç başladı. Benzema.
Benzema on the run.
Benzema'ya şöyle bir oyuncularımızın kanatlara yayılmasını bekleyelim. Evet, Benzema ile ilerledik. Bir pas verelim.
Ah, oh, confident defending.
Al onu onu alamadık. Yetişemedik.
Jones.
Sorun değil arkadaşlar.
Oh, that'll take the pressure off. It's a throw-in.
Evet. Tabii bu yön tuşu falan biraz tuhaf. Yani bir PlayStation oyuncusu, eski bir PlayStation oyuncusu olduğum için biraz garibime gidiyor ama sorun yok. Alışıyoruz.
Passed well.
Zamanla alışıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir uzun pas verelim.
Sends it long. And that'll be the goalkeeper's ball then.
B tuşu pas veriyor arkadaşlar. C tuşu topu havadan gönderiyor.
Goalkeeper rolls it out.
A tuşu ise şut çekiyor. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum.
Really well played.
Bilen arkadaşlar zaten oynuyorlar. Ama bilmeyen arkadaşlar için de oyunu öğretmek maksadıyla küçük bir bilgi olsun.
Finds his teammate. That's good link-up play.
Şuradan bir şut deneyelim mi? Denedik ama olmadı. Evet. Hadi. Hadi. Gir ceza sahasına. At onu.
And here's a chance.
Bir o, o olmadı. Yani muhtemelen şut yerine pasa bastık arkadaşlar. Az önceki e, pozisyonu resmen yalan ettik. Olsun, sorun değil. Yeni yeni oynamayı öğreniyoruz çünkü.
Confident pass.
Evet, kanatlardan gitmek daha mantıklı. Şöyle bir uzun pas denemesi yapmak istiyorum. Ve başarılı oldum galiba.
He must score.
Şut.
Now that's class.
Harika.
A wonderful finish.
Çok güzel.
Solid strike there.
Evet, ilk golümüzü ilk yarının ortalarında sanırım.
Never in doubt.
Dakika kaç bakmadım ama kazandık arkadaşlar. Attık golü. Evet, dakika otuz bir güzel. bir sıfır rakibe karşı üstünüz. Şöyle bir geri dönelim. Hemen bir sol kanada açılalım.
Defender in possession.
Tekrar bir uzun pas denemesi. Ee, evet, bu sefer forvetimiz yetişemedi.
Easy for the goalkeeper there.
Sorun değil. Benzema bende ileride oynuyor. Aslında Benzema bu tarz pasları çok seviyor arkadaşlar. Yani bu PlayStation'da da böyleydi. Tuhaf bir şekilde bu oyunda da böyle arkadaşlar. Yani Benzema'ya ara pası attınız mı Benzema dayanamıyor.
He steps up to steal the ball.
<laughs> Yapısında var. Evet, şöyle bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani hemen bir pas daha ve inşallah yetişiriz.
That's nicely played. It's back with the goalkeeper.
Yetişemedik. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarıyı bir sıfır bizim üstünlüğümüzle tamamlamış bulunacağız birazdan. Zaten fazla uzamaz.
That's it for now.
Evet, düdük geldi.
It's half-time.
Evet. Güzel. İlk yarıda bir sıfırlık galibiyetle başladık arkadaşlar.
The league game gets back underway.
Niye böyle bir başlangıç yaptık biz? Daldık. Takım sev- takviyesi otuz. Hmm. Yukarıda sağda bir şey belirdi.
Good distribution.
Takıma enerji takviyesi yapabilirsin demek istiyor galiba.
Passed well.
Evet, şöyle sağ kanattan bir orta denemesi şöyle yapalım. Abi bu tuhaf bir şekilde ben sola yönelttiğimde bile geri dönüp atıyor.
And that's a throw-in.
Bunu bilen varsa yoruma bir yazabilir mi? Neden böyle yapıyor? Yani gördüğünüz gibi ben sağ kanattan ilerledim.
Here's Honeyman.
Yönümü sola çevirip e,
And this really takes the pressure off the defence. What a ball.
yönümü sola çevirip orta tuşuna, orta açmak için pas tuşuna bastım.
Finds his teammate.
Fakat e, tuhaf bir şekilde geriye gidiyor arkadaşlar. Bunu daha önceki maçlarda da yaptı bu.
The keeper collects that one.
Yani ben bir yerde ya-, yanlış mı yapıyorum acaba? Bilemedim açık konuşmak gerekirse. Şöyle oyuncularda bir değişikliğe gidelim. Yorulanlar var çünkü.
Good ball.
Evet. Umarım evet şöyle kurtardık galiba.
What a well-timed tackle. Won the ball.
Oo, kötü oldu.
Ah, defending.
Şöyle bir bak.
Oh, a chance now to turn defence into attack. Jutkiewicz.
Benzema'ya güzel bir pas ama biraz hızlı oldu.
That'll be the goalkeeper's ball there.
Biraz yavaş vursaydım onu gole çevirirdik diye düşünüyorum.
And that'll take the pressure off.
Kısa bir zaman kaldı aslında. Şöyle bir gol daha atsam rahatlayacağım.
They've won the ball back again.
Hadi Benzema. Yaparsın. Sen böyle şeyleri seversin. Hadi Benzema.
Oh, it's hit the post!
Hadi Benzema yap şunu.
And he fires wide into the side netting.
Olmadı. Yan ağlarda kaldı.
Time for a fresh pair of legs here then.
Olsun. Sağlık olsun. Hala bir sıfır galibiz.
The keeper plays it short there.
Evet. Dakika seksen beş yetişir mi?
This is Wiltz.
Şöyle bir hava pasıyla belki beklentimiz gerçekleşir arkadaşlar.
Benzema.
Olmadı. Evet. Evet.
Full time here.
Zaman yetmedi. Bir atak daha gel gelecekti ama olmadı. Sorun değil. Evet, bir sıfır rakibimizi yendik. Ligin durumuna da bir bakalım ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Daha sonraki videolarda yine lige devam ederiz. Daha sonra da arkadaşlar gerçek oyuncularla oynayacağımız lige katılacağız birlikte. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Şöyle bir bakalım.
Fikstüre bakalım. Cornella ile. Bir sonraki maçımızı Cornella ile yapacağız arkadaşlar. Yıldızı benden biraz daha fazla görüyorsunuz. Güçlü bir rakip muhtemelen. Oyuncu kadrosu galiba benden daha güçlü olsa gerek. Çünkü yıldızı neredeyse beş yıldızlı bir takım. Ben daha henüz iki yıldızdayım. Ama e, kötü de gitmiyoruz arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman gerçekten fena değil. Takım iyi ilerliyor. Hala da birinciyim. E, ligde birinciyim. on üç puandayız. E, en yakınımız Cardiff on iki puanda. Bir puanla hemen aslında Cardiff benim için <laughs> ciddi bir tehlike. Evet, Cardiff'i yenmem gerekecek. Tekrar onlarla maçımız var mı bilmiyorum. Yaptım mı daha önce hatırlamıyorum. Ama e, bakacağız. Cardiff kiminle oynamış? Evet, Cardiff de yenmiş. Namağlup muyum diye bakacağım ama sanırım değilim. Bakayım, bir geri geleyim. Şimdi göreceğiz. Evet. Mağlubiyetim, evet, mağlubiyetim hiç yok. Beraberliğimiz var arkadaşlar. Toplam beş maç yapmışız. Ee, bir beraberlik, dört galibiyetim var. <laughs> Amatör bir oyuncu için iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey varsa da yorumlarda lütfen paylaşın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.